Evet, bugün Mimar Hilal Türk Orha ile beraberiz. Hilal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şehircilik Günü'ne özel sizinle bir görüşme yapmak istedik. Bilgilerinize ihtiyacımız var. Kütahya'yı konuşacağız bugün. Kütahya şehircilik özelinde dikkat çeken unsurları barındırıyor mu kendi içinde?
Şöyle, Kütahya'nın belirli bir dikkat çeken bir kimliği olduğunu söyleyemeyiz. Ama şöyle, tabii Kütahya çok eski ve kadim bir şehir. O yüzden bir kültürel dokusu var. Bunu hani ön plana çıkartabilirsek aslında Kütahya için bir kimlikten, bir dikkat çekici bir şehir olmasından bahsedebiliriz. Ama şu an maalesef öyle bir durum ben kendi adıma görmüyorum.
Peki Kütahya'da birçok öne çıkan aslında unsurumuz var. Tarihi dokusu gibi, yani birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir kentiz. Bizans, Selçuklular, daha sonrasında yine Germiyanoğulları ve Osmanlı şeklinde. Bu yapı unsurlarını da genellikle görüyoruz. Hala günümüze taşınmış mimari yapılar var. Bu noktalara dikkat çekerek bir tarihi yapılaşmaya giremez miyiz?
Şöyle, Kütahya'da çok tarihi açıdan güzel akslarımız var. Aslında bunları vurgulayabilirsek turist çekmek anlamında önemli bir adım atmış oluruz. Yani bu akslar işte nerelerdir? Ulu Cami'den başladığımız işte bu Saman Pazarı kısmı ve sonrasında da işte Germiyan Konakları, oradan Hisar'a da bağlanabilen bir aks. Yani bunu vurgulayan, bu tarihi binaları ön plana çıkartan ve o sokakları hareketli hale getiren bir çalışma yapılırsa hakikaten bu dediğiniz işte o çok katmanlı, eskiden beri gelen, işte oralarda Bizans yapıları da mevcut, Roma yapıları ve Osmanlı yapıları da mevcut.
Hı hı.
Bunları vurgulayan bazı çalışmalar yapılsa, aslında katman katman gerçekleştirilse çok önemli adımlar atılmış olur.
Peki şunu da sormak istiyorum. Çevre illerimizde ve Türkiye'nin bazı bölgelerinde dikkat çeken kent kimlikleri var.
Hı hı.
Yani Karabük olabilir, örnek vermek gerekirse Eskişehir olabilir.
Hı hı.
Afyon daha yeni kazandı ama Afyon'un da artık kent kimliği oluşturulmuş durumda.
Hı hı.
Şu an kendini koruyor. Kütahya için kent kimliği oluşturulamaz mı?
Kesinlikle oluşturulabilir. Kütahya bu konuda sizin de ilk bahsettiğiniz gibi altyapısı olan bir yer aslında. Yani eski, çok kadim bir şehir. Hala da aslında o tarihi dokuyu da çok gözümüzle görebiliyoruz, hissedebiliyoruz yani birçok noktada.
Hı hı.
İşte bunu önemli olan vurgulayabilmek, buranın reklamını yapabilmek. Bu da çok önemli bir şey. Mesela Eskişehir reklamını çok güzel yapan bir şehir. Aslına bakarsanız çok Kütahya kadar tarihi bir dokusu olan bir yer değil.
Hı hı.
Ama bu reklamı o kadar iyi yapıyorlar ki oraya insanları cazip bir hale getirebiliyorlar. Biz de bunu tabii ki yapabiliriz. Yani o altyapı da bizde var. Önemli olan hakikaten ciddi bir şehircilikle başlayan ve yavaş yavaş böyle aşağıya doğru katman katman inen bir çalışma yapılması. İşte şehircilikle başlayacak bu. Önemli aksları belirleyeceğiz. İşte buralarda nasıl fonksiyonlar vereceğiz, bunu belirleyeceğiz. Sonrasında bina özeline ineceğiz. Hatta yani daha da böyle aşağıya kadar inebilir bu.
Yani böyle bir çalışmanın, ciddi bir çalışmanın yapılması gerekiyor. Aslında bununla alakalı atılan adımlar var ufak ufak ama bu biraz daha hani aslında bence Kütahya için en önemli şeylerden biri. Biraz daha hız verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben de.
Teşekkürler. Bu soruya bir virgül atarak şunu söylemek istiyorum. Dünyanın birçok kentinde veya ülkelerinin tutumlarında artık modern mimari ve geçmiş dönemin mimarisini birleştirip sürdürülebilir bir yaşantı sağlamaya çalışıyorlar. Aynı zamanda yaşanılabilir şehirler de oluşturmaya çalışıyorlar. Evet, tarihi yapılarımız var ama bu tarihi yapıları yerinde kullanmak ve sürdürülebilirliğini sağlamak da gerekiyor. Kütahya'da bu mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Geçenlerde hatta ben bir örneğiyle karşılaştım. Çok da hoşuma gitti. Biz Mimarlar Odası olarak da hani Ayizonai'ye çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Çavdarhisar bölgesi çok önemli bir yer. Orada işte geçenlerde bir işim vardı. Gittiğimde orada bir Çavdarhisar Evi diye bir yer var. Mesela sürdürülebilirliğe bence çok iyi bir örnek. Tarihi dokuda işte kalıntıların olduğu bölgede. Birisi orada çok güzel bir işletme açmış. Ve orada çalışan bayanlar da Çavdarhisar'ın yerlileri. Birkaç tane bayanı çalıştırıyorlar. Bu sürdürülebilirlik olarak nasıl önemli? Burada o bayanlar artık bir iş sahibi.
Hı hı.
Yani oraya hizmet eden bir iş yapıyorlar. Aynı zamanda yanda bir bostanları var. Orası da işletmeye çalışıyor. Orada da işte tarım yapılıyor. Ve insanlara çok güzel tarihi bir bina bu arada. Kalıntıların arasında çok güzel bir hizmet veriyorlar. İşte sürdürülebilirliğin mesela en güzel örneklerinden biri. Çünkü hem yöre halkına destek vermişler hem de dışarıdan gelen turistler Çavdarhisar'da ağırlanacak hiçbir yerleri yok mesela. Hani oturup kahve içebilecekleri öyle bir yer açmışlar. Turistler için de güzel, yöre halkı için de güzel. Mesela sürdürülebilirliğin en güzel örneği budur. Yani bizim bunu Kütahya'nın birçok yerinde yapmamız gerekiyor. Mesela Çini, hani çok bizim için önemli bir değer.
Hı hı.
Çini, porselen vesaire. Bunu mesela tarihi binalarda işte entegre etmemiz gerekiyor. Bunu sürdürülebilir adımlar atarak biraz daha hani Kütahya'ya kazanç sağlayacak şeyler yapmamız gerekiyor bence.
Hilal Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler için Dumlupınar ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Umarım daha mutlu, daha yaşanabilir ve daha sürdürülebilir Kütahya'yla yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz. Biz bu imkanı verdiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Mimarlar Odası adına ve Kütahya'daki tüm halk adına diyeyim.